Toca Boca.
İnternetim bir şey kapandı arkadaşlar. İnternetim gittiği için. İnternet bir an gitti. Merhaba. Selam. Arkadaşlar profilim yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum. Arya, profilim yanında like butonu var. Like atarsan mutlu olurum. Teşekkürler. Um, o kadar karakter yaptım ki baksana Arya. O kadar karakter yapmışım ki. Bu karakterlerin arasından birkaç tane sileceğim. Ama edit yaptıktan sonra sileceğim. Merhaba. Hayır, maalesef kimseyi mod yapmıyorum. Maalesef kimseyi mod yapmıyorum. Bu karakter edit, edit yaptıktan sonra karakterlerin hepsini sileceğim arkadaşlar. Ya da silmesem yani birkaç tane aralarından seçip videoya ekleyeceğim. Ki o kadar karakter var ki. Merhabalar. Aranızdan dört kişi seçeceğim. dört kişi.
Maalesef ben kimseye G T yapmıyorum arkadaşlar. Ee, aranızdan e, dört kişi seçeceğim. Onun karakterlerini yapacağım. Ama en çok lütfen yapanı sorabilirsin. En çok lütfen ya- yapanın karakterini yapacağım. Ama bir şey sorabilir miyim demişsin. Sorabilirsin Hatice Nur. Yazmadı şu ana kadar. Bu arada arkadaşlar aranızdan dört kişi seçeceğim ve onun karakterini yapacağım. Ben maalesef kimseyle G T yapmıyorum. Maalesef yaşımı söylemiyorum. Arkadaşlar aranızdan dört kişi seçeceğim ve onun karakterini yapacağım. Aranızdan sadece dört kişi seçeceğim. Arkadaşlar aranızdan sadece dört kişi seçeceğim ve en çok lütfen e, yapanı seçeceğim. En çok lütfen yazanın e, dört kişi karakterini yapacağım. Bakalım en çok kim yazacak ve aralarından seçeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız da çok mutlu olurum. Abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Like atmayanlar bir like atabilir mi? Birinci Arya. Bakalım ikinci kim olacak? İkinci. Birincisi Arya. Sonra bakalım ikinci kimin karakterini yapacağım. İkinci olarak. Sonra ikinci e, kimse yazmadı. Arya birincisin. E, seni e, birinci olarak kabul ettik. E, yüz tane söyleyebilir misin Arya? Selam.
Birinci Arya. Ee, yüz ten rengi söyleyebilir misin? Yüz ten rengi. Yüz ten rengi. Bu yüz ten rengiden en açığı demişsin. En açığı bembeyaz. Ee, saç olarak hangisi olsun? Saç olarak hangisi olsun? Saç olarak hangisi olsun? Tamam, ben istediğim en alttan bir şey vardı, onu seçeceğim. En baştan ikincinin yanında en baştan. Bu galiba, evet. Ee, senin saç rengin ne olsun? Saç rengi. Saç rengi. En bu mu olsun saç rengi? Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız da çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oyunu kaç e, yani kaç kişi oynuyor canlı yayındakiler? Kahverengi demişsin. Tamam. Profilim yanında like butonu var. Like atmayanlar bir like atabilir mi? Like'ları biraz yükseltebilir miyiz? Arkadaşlar bir kişi mi tek oynuyor bu oyunu? Bu oyunu sadece bir kişi mi oynuyor tek? Hmm, sonra kıyafete geçelim. Arkadaşlar e, kıyafetin hangisi olsun? E, kanalımda kaç abonem var? YouTube kanalımda kaç abonem var? E, Bu kıyafetlerden hangisi olsun? Merhaba. Efendim. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar bir like atabilir mi? Arya e, kıyafetlerden tam ben seçeyim demişsin. Tamam. Bu güzel. Tamam bekle, bunlardan bir tanesini değil. Bu güzel olur. Bu çok tatlı olur. Senin karakterin bitti Arya. İkinci de sakine olsun. İkinci sakine oldu. İkinci. Arkadaşlar edit yaparsanız sizinkilerin karakterlerinizi yapacağım. Eğer e, edit yapacağınızı söylerseniz sizin karakterlerinizi yapacağım. E, Ya o kadar karakter var ki arkadaşlar. Hiç karakter yapasım da gelmiyor. Hep aynı saçı falan seçiyorlar. Arkadaşlar gizli yerler falan göstereyim mi sizlere? Gizli yerler. Arkadaşlar gizli yerler falan göstereyim mi? Arkadaşlar gizli yerler falan göstereyim mi? Hmm, tamam. Gizli yerler göstereceğim şimdi. Ee, bugün saat kaçta açarım bir saniye. Bugün saat saat e, birde canlı yayın yine yok. ikide canlı yayın gelir. Söz seni yapacağım. Ee, sakine. Yo, benim yorumlarıma git. Yorumlara yaz senin e, yapacağımı söyle ve seni yapacağım. Olur mu? Bu ne ara şöyle oldu ya? Arkadaşlar bakın ne oluyor. Hediye yok. Çok tatlı hediyeler gelmiş. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şöyle bir sürü hediye gelmiş. Şöyle sonra şöyle. Şöyle bunun içinden böyle bir şey çıktı. Sonra içinden böyle bir şey çıktı. Sonra bunun içinden böyle basket topu çıktı. İmzalı galiba. Sonra içinden mektup çıktı. Mektubun içinde çiçek. Sonra bunun içinden bir mektup daha. Parfüm. E, defter. Hmm, tamam. Gizli yerler göstereceğim dedim ama gizli yerlerin hepsini unuttum.
Arkadaşlar profilim yanında like butonu var. Like atanlar çok mutlu olurum like atıyorsanız. Burada gizli bir yer vardı ama hatırlamıyorum nerede vardı diye. Bunun sesini çok gıcık oluyorum. Maalesef kimseye mod yapmıyorum. Arkadaşlar ben şimdi kapatacağım. Hemen arkadaşlar edit yapmaya gideceğim. Belki karakterlerinizi kanalımda görebilirsiniz. Görmek isteyenler bir yorumlara yazabilir mi? Görmek isteyenler. Maalesef söylemiyorum şimdi.
Ben şimdi kapatacağım. Koşup izleyebilirsiniz. Yani koşup kendi videolarınızı izleyebilirsiniz. Ben kapattım. Editlerinden hoş geldin Beste. Az önce canlı yayın kap yani kapanmadı da yani internet gitti. O yüzden Beste ben şimdi canlı yayını kapatacağım. Ee, saat ikide canlı yayın gelir. Selam. Ee, gelir ve ben şimdi edit yapmaya gidiyorum. Editleri izlerseniz çok mutlu olurum. Bay bay. Ama arkadaşlar ben canlı yayını kapatacağım dedim. O kadar kişi geldi ki. Şimdi de kapatasım gelmedi. Ne yapayım yani? Sorabilirsin. Ya da ben yok kapatmayacağım arkadaşlar. Kapatmayacağım. Selam. O kadar kişi girdi ki canlı yayına. O yüzden kapatmayacağım. Bir şey sorabilir. Sorabilirsen. Sorabilirsin. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum. Beste çıktı mı canlı yayından? Ee, ben zannettim çıktım. Bay bay yaptım ya, ben zannettim çıktın. Ve şimdi biraz daha kalacağım canlı yayında. Bir on yirmi dakika falan daha kalacağım. Şarjım kaç? Şarjım arkadaşlar on bir. Yani sizin için canlı yayın açtım yani. Saat e, saat kaçtan beri açmışım bekleyin. Saat on iki on iki birde açtım. on iki nokta bir. Bu kanalımdaki e, profili ben yaptım ve koydum. Moralim. Oynayanlar, bence bu oyun çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bu oyunu ben bunu bu, ben bu oyunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar profilimiz, e, profilimin yanında like butonu var. Like atarsanız çok mutlu olurum.
Teşekkürler. Arkadaşlar biri e, Teli'ye cevap verebilir mi? Bay bay Beste. Teşekkürler Adana Çalış. Ben abi değilim birincisi, ben abi değilim. Yani cevap vermememin sebebi buydu. Çünkü ben abi değilim. Abi yazmasın da abi değilim. Sorabilirsin. Eda Nur Çatı, ben senin karakterini yaptım mı? Senin karakterin var mı içinde? Ben senin karakterini yapıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, erkek sandılar. Sara. Vallahi hatırlam Aa, hatırladım hatırladım. Yapayım ama arkadaşlar seninkini yaptıktan sonra kapatacağım. Çünkü şarjım o kadar az kaldı ki yani. Ayrıca bunların ne, ne, nedense bunların kıyafeti gidiyor. Bakın. Yani bu karakterlerin hepsinin kıyafeti vardı. Bakın on seviyeye düştü. Yani can, canlı yayın diyorum. Ay, yüz tane rengi söyler misin? Acaba? Yüz tane rengi söyler misin? Ama arkadaşlar bakın şarjım az, son bir kişi yapacaktım ve şarjım o kadar az ki yani. Açık olsun demiş. Şarjım o kadar az ki artık hızlıdan yapıyorum. Bakın hızlıdan bir tane saç seçer misin? Çok hızlıyım yani. Kapanacak. Hoş geldin Elanur.
Ela. Biri Ela der misin dedi. Ben de Ela dedim. Uzun uzun sarı saçlı. Tamam, ben uzun sarı saçlı, sarı sarı. Çünkü e, bir an önce kapanabilir can, e, canlı yayın diyorum yani. Şarjım bitebilir ve kapanabilir. E, kıyafetlerden hangisi olsun çabuk söylersen, çok az kaldı şarjım. E, Eda Nur Çalış, şarjım çok, o kadar az ki yani. Yani bak bunu hızlı yapıyorum. Çabuk söyler misin? Canlı yayın içinde kapanabilir. Eğer neden kapanır derseniz çünkü şarjım bitecek. Şarjım üç yani üç kalmış. iki. Şarjım üç kalmış yani şimdi kapatmam gerekecek. Bitti senin karakterin galiba. Ben şimdi kapatıyorum çünkü şarjım o kadar az kaldı ki. Yani bir an önce yani kafam. Ya da yok, seninkini yapayım zaten e, şarjım hmm, yanlış görmüşüm. Şarjım üç kalmamış, yanlış görmüşüm. Şarjım hala dokuz var. Yapabilirim seni. Saat ikide açacağım arkadaşlar. Son olarak Eda Nur Çalış'ı yapacağım. Son olarak arkadaşlar. Şarjım dokuz kalmış. Söz veriyorum sana Toca Boca Avatar World. Ee, ondan sonra olur. Şimdi mi yapayım sonra mı yapayım seni? Eda Nur Çalış. Ben şimdi sizin isimlerinizi bir kağıda yazacağım. Kağıt bekleyin. Ee, sizin isimlerinizi bir kağıda yazacağım. Bundan sonraki canlı yayında sizleri yapacağım. Hemen ee, hemen yapalım bir saniye. Şimdi isimlerini yazacağım. Bir dahakine arkadaşlar kimleri yapacağımı Eda Nur Çalış. Eda Nur Çalış. Eda Nur Çalış. Ondan sonra kimdi? Toca Boca Dice.
Hayır. Arkadaşlar e, bir kişi daha yapmamı istemiş. Onun da ismini alayım. Eda Nur Çalış, e, Toca Boca Dice. Tamam, saat ikide e, Eda Nur Çalış bir, e, Toca Boca Dice iki olacak. Canan Yıldırım üç olsun. Ga- Şarjım kaç kalmış arkadaşlar? Şarjım sekiz. Başka yer kimse istemezse e, Adanur Çalış, Toca Boca Dice, e, Canan, evet, Canan seni, Canan Yıldırım da yazdım. E, saat ikide bu karakter, e, bunların karakterlerini yapacağım. Bir şey değil. Ben şimdi kapatıyorum. E, telefonun şarjı bitmeden. Bu arada edit yapmaya gideceğim. Biraz şarjın e, dolmasını bekleyeceğim. Edit yapmaya gideceğim. Editleri beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar siz bir edit paylaşır mısınız? Toca Boca Family kanalı o kadar güzel e, şey ki, yani güzel derseniz çok beğenirim. Saat kaç gibi, hatta şu deftere de yazayım. Saat ikide canlı yayın. Saat iki. Saat ikide canlı yayın var. iki. Son bir kişinin ismini alayım. Yani dört kişi olsun. Bye. Ben kapattım canlı yayını. Görüşmek üzere. Saat